...ve yenilmişsin İzmir Hanım. Hazırım. Gelmemeye giden adam. Yalnızım sanıyordum o zamanlar. Birinin seni en yukarıya çıkarıp oradan atmasıymış yalnızlık. Ben daha önce de yerdeydim. Ama canım bu kadar acımıyordu diye ağlamakmış. Yetmiyor Sensiz bu ev, bu şehir, bu dünya bana etme. Bu aşkı en başına yaşamaya beni sen ikna etmedin mi? Şimdi ne değişti? O zaman ne yaşayacağımızı bilmiyordum. Bana inanmıyorsun değil mi? Ya sen içimizin dünyasını ihanet ettin. Ben sana bunu yapmazdım ya. Bazen her şey göründüğü gibidir İzmir. Arkasında bir şey aramaya gerek yok. Demek ki hiç sevmemiş beni. Bence sen şimdi sürmesine gidecek birini hiç Sana dokunamamak, seni kıskanmak, Sinemaya gidelim mi? Belki bir gün. Sıfır kilometre. Bir Kasım'da sinemalarda.